Migrende çok müzdarip insanlar var değerli arkadaşlar. Bir baş ağrısıdır. Burada migrende de önemli olan kaliteli su kullanarak bunu geçeceği şöyle ispatlanıyor. Migren esasında ısı stresi denen, yani ağrı olduğu zamanlar vücutta ciddi ısı ortaya çıkaran bir yapıya sahiptir. Migren esasında kılcal damarların kapanmasıyla, daha önce anlattım ya, vücut çaresiz kalınca, susuz kalınca kılcal damarlarını kapatıyor. Kılcal damarlarını kapatınca da kalp basıncı, vücudun belli bir kalp basıncı ortaya çıkınca da ki ısı değişikliğinden bilhassa işte orada ağrılar ortaya çıkıyor. Bunun adına da başta migren diyoruz. O nedenle de migrendeki en önemli çözüm günlük en az 10 bardak kaliteli, mineralli, pH'lı, canlı, Himalaya tuzunun solüsyonuna yapılmış alkamineli su içmekten geçiyor değerli arkadaşlarım. Bunu içtiği zaman o damarlar zamanla genişleyecek, tansiyon vücutta dengesine ulaşacak o basıncı ve dolayısıyla da faydasını görecek. Şu enteresan, şu cümle çok hoşuma gitti Ferit Batmangil'de. Ölmeyi düşünecek kadar vücuttaki eksikliğinden muzdarip olmamıza rağmen suyun sağlık için önemli konusunda nasıl bu kadar bilgisiz kalabildik diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir suyla milyonlarca insanı tedavi etmiş bu Amerika'da. Dünya konferanslarına katılmış. Zaten o kitap, onun 3 kitabı vardır. Birini tavsiye ettim. Diğerlerini de isterseniz onları da göndereceğim size. Ve burada hepsinin ispatını ortaya koyuyor. Evet başkanım. Yine dediğimiz gibi kaliteli suyumuzu içeceğiz. Nedir? Mineralle canlı suyu ve burada migrende değerli arkadaşlarım şu baş bandı da çok önemli. Bu bantta orada kanı harekete geçirerek başta yani alkaminenin, canlı suyun, mineralli suyun orada sağladığı değerlerin hücrelere geçebilmesini manyetik dalgalarla da baş bandımız sağlıyor. Onun için bizim ürünlerimiz bir bütündür. Manyetik ürünlerde bel bandı da öyledir. Diz bandı da, bu da omuz bandı da. Bu konular sonra işleyeceğimiz konular. Evet.